Sarmadan sarmadım kaygıları, atıp safayı sakladım şarkılara. Akıl kavramım kalmadı ya. Yapmasaydım ben neden nefes alamazdım. Karma.
Herkese merhaba arkadaşlar, Free Fire'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünkü içeriğimizde ise O B otuz altı güncellemesiyle beraber gelecek olan birbirinden güzel, benim beğendiklerim belki de sizin beğenmedikleriniz olacak on yeni özellikle bu videoda sizlere göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar bu tarz içeriklerin daha fazla gelmesini istiyorsanız eğer alt taraftan kanala abone olup bildirimleri açıp bu videoya ise destek amaçlı bir like bir yorum atarsanız beni gerçekten çok mutlu etmiş olursunuz. Şimdi ise arkadaşlar O B otuz altı güncellemesiyle beraber gelecek olan ilk yeniliğimiz emojiler olacak arkadaşlar. Zaten şu anda da görüyorsunuz birbirinden güzel ve farklı emojiler var. Yani gerçekten yeni emojilerin gelmesi gerekliydi. Çünkü artık eskileri standart kaldı, yani daha farklı tasarımlara yönelmeleri gayet güzel olmuş. Şimdi arkadaşlar ilk olarak emojileri gösterdik. Zaten emojiler en basitiydi. Yani çıtayı küçükten büyüğe doğru yükselteceğim ama bir sonrakini ikinci numarayı eminim ki beğeneceksiniz. Biliyorsunuz oyun içerisinde Zeppelin geldi. Zeppelin de gayet iç içerisinde iki seviye Scar, iki seviye M dört tabi ya da M on dört gibi silahları veriyor. Yeni ise Zeppelin'deki gibi loot'u bol olan bir yeni içeriğimiz geliyor. Tabi arkadaşlar onu açmak için öncelikle bu tarzda bir anahtar almanız gerekiyor. Anahtarınızı aldıktan sonra ise zaten harita içerisinde bu tarzda kapılar var. O kapılardan direkt içeriye girerekten buradaki lootları sahip olabilirsiniz. Zaten üst tarafta silahlarımız var. Aynı şekilde yerde ise farklı farklı ganimetlerimiz de mevcut. Peki sizler bunun hakkında ne düşünüyorsunuz? Bu konu hakkındaki olan düşüncelerinizi de yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Evet arkadaşlar, oyun içerisinde yeni gelecek olan ikinci eşyamız da buydu. Evet, dediğim gibi çıtaları, çıtayı yavaş yavaş yükseltiyoruz. Şimdi ise isterseniz oyun içerisinde gelecek olan üçüncü yeni eşyamızı da sizlere göstereyim. Evet arkadaşlar, Free Fire içerisindeki en büyük sıkıntımız gardiyan duvarı ve bu tarzda bir gardiyan duvarı makinesi gelecek. Şu an sağ alt tarafta arkadaşlar altı adet gardiyan duvarımız var ve bir gardiyan duvarı açmamla beraber o makineden direkt bir gardiyan daha gelecek ve tekrardan gardiyan sayım altı olacak. Gerçekten O B otuz altı güncellemesiyle gelmiş olan en güzel üçüncü yeni eşyamız bu. Çünkü oyun içerisinde gardiyan çok büyük bir önem arz ediyor. Biliyorsunuz Free Fire içerisinde düşmanlara isabet almak oldukça kolay ve bu gardiyan makinesi sayesinde bu sıkıntımızı da bir nebze de olsun çözebileceğiz diyelim.
Peki arkadaşlar, gardiyan duvarları haricinde en büyük sıkıntımız ne? Tabii ki de oyun içerisindeki para birimi olan F F jetonu. Yani F F jetonuyla silah yükseltmesi alıyoruz, arkadaşlarımızı kaldırabiliyoruz ve bulması oldukça zor. Garena Free Fire ise onun için bu tarzda bir eşya getirmiş. Bu radar sayesinde arkadaşlar F F parasının nerede olduğunu harita üzerinde sizlere işaretliyor ve sizler de karakterinizle oradan gidip o parayı rahatlıkla alabileceksiniz. Yine gayet güzel ve işlevli bir yeni içerik olmuş. Çünkü arkadaşlar bazen takım arkadaşlarımız bayılıyor ve fiş arıyoruz, fiş bulamıyoruz. Belki fişin yanından geçiyoruz ama oda içerisine bakmıyoruz. Gerçekten bu yeni içerik de gayet iyi olmuş. Evet arkadaşlar, bir sonraki ise yeni içeriğimiz rank sistemi hakkında olacak. Biliyorsunuz arkadaşlarımızın ne kadar kişi öldürdüğünü görebiliyoruz. Bunu ise sadece sayılar şeklinde görebiliyoruz ve bu güncellemeyle beraber arkadaşlar hangi silahla ne kadar düşman öldürmüş, ne kadar hasar vermiş görebileceğiz. Şu anda tüm genelini gösteriyor arkadaşlar. Onun haricinde mesela Scar içerisinde yine oyun içindeki arkadaşlarımızın verdiği skorları da görebiliyoruz. Yine dediğim gibi gayet güzel bir etkinlik olmuş. Yani aslında bu tarzda küçük detaylar da oyunu her zaman zenginleştiren şeyler olmuştur. Evet arkadaşlar, bir sonraki göstereceğim şey de oldukça küçük ama oyun içerisinde yine etkisi büyük olan şeylerden birisi. Zaten biliyorsunuz şu an başla butonun yan tarafında karakter seçimi, seçimini yaptığımız yer var. Şu an için gayet işlevsel ama bunu daha iyi ve daha işlevsel şekilde de Garena Free Fire yapmış. Şimdi ise isterseniz size onu da göstereyim. Mesela arkadaşlar bir oda içerisindeyseniz direkt karakterinizin yeteneğini değiştirebiliyorsunuz ya da ikinci bir karakter yuvası da koyabiliyorsunuz. Yine dediğim gibi oyun içerisinde küçük ama işlevi büyük olan yeni içeriklerden bir tanesi de bu. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz oyun içerisinde bazen kıyafetlerimiz fazla oluyor. Örnek vermek gerekirse bende altı yüze yakın kıyafet var ve bu kıyafetlerin içerisinde de yüz tane aşmadığım kıyafet var. Ve bazen kıyafetleri bulmakta da oldukça zorlanıyorum ve Free Fire'da yine bunun içinde oldukça güzel ve işlevsel bir yenilik getirmiş. Oyun içerisinde arkadaşlar yıldızlama sistemi getirildi. Böylelikle ise favori kıyafetlerinizde birden fazla şekilde de seçebiliyorsunuz. Yine dediğim gibi oyun içerisinde yine gelmiş olan en güzel içeriklerden bir tanesi. Evet arkadaşlar, bir sonrakine de içerik diyemeyiz ama biliyorsunuz Garena Free Fire her sezonla beraber yeni bir ortak getiriyor ve bu sezonda ise yeni bir ortak getirmiş. Yani bunun hayvana benzeyip benzemediği konusunda şüpheliyim ama yine siz kendi düşüncelerinizi yorumlar kısmında yazın.
Evet arkadaşlar, yeni gelecek ortağımız ise kaktüs. Bu kaktüsün ise yeteneği, karakterimiz on saniye hareketsiz kalırsa eğer on saniyeden yüze kadar mantar dolduruyor. Yani on saniye bekledikten sonra yüz mantara kadar sizin mantarınızı doldurabiliyor. Yine gayet idare edecek düzeyde bir karakter yeteneği olmuş. Evet arkadaşlar, O B otuz altı güncellemesiyle beraber yeni gelecek bir de karakterimiz var ve bu karakterimiz ışınlanıyor. Evet, yanlış duymadınız, karakterimiz bildiğiniz ışınlanıyor. Ama nasıl ışınlanıyor şimdi video içerisinde onu sizlere göstereyim. Mesela örnek olarak arkadaşlar şu an su içerisinde ve karşı tarafa yeteneğini attığında şu yanında taraftaki yetenek süresi dolduğunda direkt sizi oraya ışınlıyor. Yani gerçekten bu savaşta kaçmak için birebir. Ama aynı şekilde arkadaşlar bunu attığınızda rakip arkadaşlarınız da görüyor ve bunu patlatır, patlatırsa eğer direkt yeteneğiniz bütün işlevini kaybediyor. Peki sizlerin bu karakter hakkındaki düşünceleri nelerdir? Yine dediğim gibi onu da yorumlar kısmına yazaraktan fikirlerinizi benimle paylaşabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi ise son yeniliğimize gelelim ve bu yenilik gerçekten Garena Free Fire'ın şimdiye kadar getirmiş olduğu en güzel yenilik. Bunu abartısız şekilde söylüyorum. Zaten söylediğim vakit içinizdeki birçok kişi de bana hak vereceğini düşünüyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, oyun içerisinde dokuz yüz doksan dokuz pinkine artık son. Garena Free Fire sırf dokuz yüz doksan dokuz pink sıkıntısı yaşanmasın diye bir optimizasyon getirmiş. Gerçekten Garena Free Fire'ın şimdiye kadar yaptığı en iyi yeniliklerden bir tanesi olduğunu söyleyebilirim. Evet arkadaşlar, O B otuz altı güncellemesiyle gelecek tüm etkinliklerimizi sizlere bu video içerisinde gösterdik. Peki bunların içerisinde en çok hangisi sizin hoşunuza gitti? Onu da ise yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Bir videomuzun da burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın, kendinize iyi bakın. Alt taraftan kanala abone olup bildirimleri açıp videoya ise like atmayı unutmayın.